Max Maceraları, Krallığa Yolculuk.
Ah, geliyor.
Ha? Ah, ah.
Ah, kahramanım benim. O kim?
O mu? O şey, o benim yardımcım. <laughs>
Ah,
Majesteleri, size iyi bir...
sen benden izin almadan gittin. Öyle kafana göre yok olabileceğini mi sanıyorsun? Seni de diğerleriyle birlikte zincirletmem gerek.
Ama ben.
Tamam, söyle bakalım nerede kaldın?
Babacığım, onlar beni kurtarıyorlardı.
Ah, benim minik hazinem. Sonunda evine, babana döndün. Ah, o korkunç buz canavarı sana bir şey yaptı mı benim küçük meleğim?
Ah, hayır babacığım, ben iyiyim.
Canım benim. Evet, her neyse. Ne diyordum?
Beni kurtardıkları için onlara teşekkür etmek üzereydin.
Yok canım. Öyle mi?
Evet ve ayrıca söz verdiğin gibi bütün dileklerini yerine getirecektin.
Bütün dileklerini mi? <clears throat> Peki öyleyse teşekkür ederim çocuklar. Ne istiyorsunuz bakalım?
Ben bunu Max olmadan başaramazdım majesteleri. O verdiği sözü tuttu. Arkadaşlarını serbest bırakın. Ben bir de ben kızınıza benimle evlenir misin acaba diyecektim.
Evlenmek mi? Bu ne cüret? Askerler tutuklayın.
Ama baba!
Tatlım sen karışma. Bırak bunu baban halletsin.
Bana bak, söz vermiştin.
He? Ve sana gelince sen...
Seni kurtarmaya geldi. O ve Max birlikte.
Kız doğru söylüyor. Yapma baba, söz vermiştin.
Ha?
Bak anneme söylerim ha.
Ben... <laughs> Ne demek tatlım? Ve ayrıca ben <laughs> teşekkür ederim oğlum.
Aa, gerçek aşk. Ne tatlılar.
Evet.
Çok teşekkür ederim Max. Ve sen Nina, çok sağ ol. Kalbimi dinlememi sağladın.
Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim.
Hı?
Ragnar! İçeri gir ve pencereyi kapat. Üşüteceksin sonra. Ragnar! Bir daha söylemem bak.
Peki, peki karıcığım. Geliyorum aşkım.
Ah! Durum iyi değil. İnecek bir yer bulmamız gerek.
Bir sonraki kristale yaklaşmış olmalıyız.
Şuraya bakın. Kara göründü.
Havalanabileceğimizden emin olmak için uçağa bir göz atalım derim.
Evet, sorun yok gibi profesör. Uf.
Evet, rahatça kalkabiliriz.
Bir dakika. Nedir bu?
Gidip bir bakalım.
Ben şey...